Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Adam bu ne boktur benim.
Oh şimdi, yarın olmaz şimdi. Hemen de şimdi şimdi. Yarın olmaz şimdi, şimdi.
Mama the mama the mama the mama the mama the mama the Ebo Show. Mama the mama the mama the mama the mama the mama the Ebo Show. Mama the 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 Ebo Show.
Babanın büyük amcası vardı ya.
Ne içiyorsun söyle. Söyle lan.
Tamam o zaman. Çilekli milkshake.
Ya çilekli milkshake ne? Çilekli milkshake. Ya saçma sapan konuşma oğlum. Erkek adam çilekli milkshake mi içermiş lan?
Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur. Duvarda elekim olur.
Ejderhası var benim ejderham mı var? Senin ejderhan mı var? Onun ejderhası var, bunun ejderhası var.
Sen de hızlısın kendi çapında. Adamlık yok senin yapında. İt olsam ağlamam kapında. Sen gülüşlerime aldanma.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi o? Kız Hatice!
Salakadula, mechkabola, bibidi babidi boo. Put them together, have a happy cry. Bibbidi bobbidi boo. Salakadula, mechkabola.
Yarın pazartesi.
Dame tu cosita, ah, ah, dame.
That first beat is right on time, right on top, like they say, they say, like they say.
Sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Bak.
Aa, bunlar ne hayatım?
Bak bir tanem, hemen cevap verme. Yüzükleri taktım. Fotoğrafını yapıştırdım. Kafama da evli yazdım. Sokakta da aha böyle gezeceğim bak. Hep böyle gezeceğim. İstiyorsan belime de ip bağla, aha öyle çıkayım. Ama bir dışarı çıkayım. Ne olur lan, Allah rızası için.
Tamam, yarım saat.
Yarım saat ne bir tanem, gözünü seveyim ya. Suratıma tükürecekler. Bir saat yap onu, bir de öyle tükürsünler.
Hayır hayatım, o zaman 45 dakika.
Ya bir tanem ya, Allah'ım şunlara bak. Tuh Allah'ım ya.
Good boy.
<laughs> Leaning over, what are you doing? You getting relaxed? What are you doing?
You are too cute. Good boy. I think he likes you scratching the
Göz değmesin sakın mutluluğuna. Dilerim.
Hep böyle kal sevda gözlüm. Mutsuzluk yakışmaz güzelliğe.
Hiç bu kadar güzel ekmek yememiştim.
Helal ekmek güzel olur Cemile.
Babanın büyük amcası vardı ya.
Çorabı yarım olanın karakteri de yarımdır. Erkek dediğinin çorabı kalındır, buraya kadardır, beyazdır. Terler orada. Hiç sevmediğim çorap stili ya. Terslik mi? Ağzını kırdığımın ne biçim çorap?